Bir inkar ve nefret suçuyla yapılıyor. En büyük inkar ve nefret suçunu dün burada bütçe görüşmelerini sabote eden Süleyman Soylu işledi. Süleyman Soylu değil de sanki kürsüde Yeşil vardı. Sanki kürsüde Esat Oktay Yıldıran vardı. Esat Oktay Yıldıran gibi bizi, grubumuzu, Kürt halkını, muhalefeti tehdit edene şunu söylüyoruz. Sen Esat Oktay Yıldıransan biz de Kemal Pir'iz. Bunu bilesin. Ve bunu bir yere yazasın. Bir daha haddini aşıp gelip burada seçilmişleri tehdit ederken, burayı sabote ederken bir üçüncü sınıf emniyet görevlisi sıfatıyla değil, bir bakan sıfatıyla konuşasın. Bu nefret ve şiddet dilinden vazgeçeceksiniz. Hakkın, hakikatin, adaletin dilini kullanacaksınız. Bakınız, denizlerden söz ettim. İdama giderken Deniz gezmiş Hüseyin İnan'a dedi ki, Hüseyin yoksa çekiniyor musun? Hüseyin ne dedi biliyor musun? Denizim dedi, biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Biz korkuyu Pir Sultan Abdal idama giderken bıraktık. Biz korkuyu Hünkar Hacı Bektaş tek başına gelip Anadolu topraklarına yerleştiğinde bıraktık. Biz korkuyu Madımak'ta bıraktık. Ve bir gün hiç sevgili Türkiye halkları, Alevi toplumu, Kürt halkı, Türk halkı, hiç umutsuzluğa kapılmayın. Çok yakında bu ırkçı tekçi sisteme son vereceğiz.